Mama.
Evet arkadaşlar. <laughs> Maya matematik çalışmaya çalışıyor. Noa <laughs> da ona eşlik ediyor.
Kalem.
Maya'nın challenge'ı şu. 15 dakikada 10 soruyu çözmesi lazım. Ama Noa ile beraber. Bakalım nasıl yapacak. Noa. Hadi yine iyisin. Gitti Noa gitti. Devam et.
La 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 la.
Kafayı yiyeceğim.
Evet. Ayağımızı indiriyoruz. Öyle koymuyoruz. Etrafında Noa varken soruları 15 dakikada çözebilirsen Noa yokken rahat rahat çözersin. Değil mi Noa? Noa. Hadi yine iyisin gitti.
Oh, sevgilim. My love. Oh, my love.
Niye gidiyorsun?
Oh, my
Dörtteyim.
Hadi hadi havaya girme.
love. My love.
Daha altı sorun var.
Say my love. Say my love. Oh.
Noa.
Oh.
Gel buraya Noa.
Where's three? Go give me three. Three. It's on the floor. Three. This is a very good way to learn. Just scatter them on the floor and tell her to get the numbers and repeat them.
Bir de Türkçe söyleseydin çok mutlu olurdum.
Ha. Harika bir şey arkadaşlar. Diyorum ki rakamları, sayıları yerlere atacağız ve sayıyı ismini söyleyerek isteyeceğiz ondan.
Hı. Söyleyip onu getir diyeceğiz.
Şöyle, şöyle, şöyle,
Söyle yani, o da diyor. Söyle, söyle.
Süleyman.
Söyle, söyle.
şöyle, şöyle. Oh, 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 oh. Dada.
Deda.
Ko.
Noa. Nerede abla?
Aba. Aba.
Hadi ama challenge yapmıyorsun ablaya.
Tada.
Git ablaya. Nerede Maya?
Maya.
Maya. Maya.
Maya.
Ne yapıyor Maya? Evet. Bu kadar sana challenge yeter. Seni de biraz daha rahat bırakalım bakalım hadi. Normal ders çalışmamıza dönelim.
Hala söylemiyor.
Hı?
Hala
Efendim?
Süren devam ediyor. 10 dakikan kaldı.
Gidiyorum artık. Gidiyorum artık.
Hadi bakalım.